Başlıyor muyuz?
Bilmiyorum.
Anneme ne hediye alacağımı asla bilmiyorum.
Ben doğduğumda hayatımda bir tane anne vardı. Şimdi annem var, eşim var, kayınvalide var.
Anneye hediye bulmak çok zor.
Rekabet yok, rekabet.
Ben zaten çok kararsız bir insanım.
Beğendiği bir şey alamıyormuşum gibi hissediyorum.
Benzersiz bir hediye bulmamız lazım.
E yani. Ya nasıl yapacağız?
Çok zor.
Şimdi çok güzel bir haberim var size. Gir hepsi burada ya.
Girdim.
Annelerin beğendiği ürünlerden liste yapmışlar.
Aa.
Beğeniye göre de sıralamışlar.
Çok iyi. Hepsi bu diyorsun.
E tamam, hepsi bu. Oho, böyle babam bile güzel hediye bulur.
Sen de gir hepsi burada ya.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Annelerin beğendiği hediyelerden birini seç. Peşin fiyatına dokuz taksit ve pazar günü teslimat seçeneğiyle kolayca.
Abim izliyor mu bunu? Ben alayım. Sonra yayınlayın.
BİM'de bir alana bir bedava. beş otuz bir Ağustos tarihleri arasında Familia Plus Natural altılı kağıt havlu sadece yüz otuz lira. Üstelik ikincisi bedava.
Bu bankası. Eh, belki de sizin bankanız. E F T Fast havale masrafı alıyor. Bu enpara nokta com. Ömür boyu E F T Fast havale masrafı almıyor. Alıyor. Almıyor. Yani siz bu konuyu bir düşünün isterseniz.
Milyonlarca enparalı yıllardır E F T, Fast, havale masrafı ve kredi kartı aidatı ödemiyor. Ya siz?
Enpara nokta com, bankadan güzeli.